Altınlar gelsin, engeller çıkmasın bizim karşımıza. Aa, çiçekler var, çiçekleri topladım. İşte bu be, işte bu be, işte bu be dedik, bir sürü çiçekler topladım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen de öyle oluyor derken o be. <laughs> Çok zordu. Orası çok zor atlattım. Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün yine enerjimiz tavan ve bugün yine Kuluçka Hanem'de çok güzel yumurtalar var ve tiran etkinliğine devam etmek istiyorum arkadaşlar. Evet, çok haklısınız, ejder koşucusu arkadaşlar o kadar zor ki ilk başlarda kolay gelmişti ama sürekli yeniliyorum, çıldırmaya başladım ama gerçekten başarmaya çalışıyoruz. Onu da hep birlikte birazdan göreceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle Kuluçka Hanem'deki yumurtaları çatlatmak istiyorum. Şimdi video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Full enerjimizle oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Buradaki şimdi altın kasasını hemen toplamak istiyorum. Böyle paralar gelsin ya, oh oh oh, mis gibi paralar geldi. Hemen şuradan meyve ağacımı da toplayacağım arkadaşlar. Ve kuluçka hanemde çok güzel yumurtalar var. Bugün üç tane yumurta açılımı olacak arkadaşlar. Bakalım ilk yumurtamızla başlayalım. Bunu da biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Bu da çok güzel bir yumurta. Böyle borular geçiyor yumurtanın içinden. <laughs> Çok mükemmel yapmışlar. Şimdi birlikte ne diyoruz arkadaşlar? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve boru ejder <laughs> arkadaşlar çok güzel. Bunu ilk başta çıktığında çok şaşırmıştım. Boru ejder gerçekten beni çok şaşırtmıştı arkadaşlar. Hala şaşırtmaya devam ediyor. Şimdi hemen bir yerleştirmek istiyorum. Enerji yerleşimine yerleştirebilirmişiz arkadaşlar. Başka yerleşim var mı? Aa, suya da oluyor. Ben suya yerleştireceğim bunu. Hemen şuraya bir yere çat diye yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi bakalım boru ejderi besleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne büyük hali de ne şekil alacak. Hemen basıyorum. Merak ediyoruz arkadaşlar. Küçük hali biraz çirkin gözüküyor. <laughs> Ama yine de güzel. Bakalım boru ejder gelsin buraya. Oyda. Çok iyi ve mükemmel. Bak bu çok güzel zıplayacak şimdi. Oh arkadaşlar mükemmel zıplıyor. Gel bir daha zıpla, işte bu be. Şimdi hemen dördüncü seviye getiriyorum ve işte karşınızda boru ejder arkadaşlar. Çok güzel ya. <laughs> Her tarafından borular geçiyor. Aga be, kimin aklına geldi bu, gerçekten mükemmel tasarlamışlar. Şimdi hemen devam ediyorum arkadaşlar. Adamımız da güzel yakıştı ha. Haydi bakalım arkadaşlar. Devam ki yumurtalarımızı devam çatlatıyoruz. Ve sıradaki yumurtamız hangisi bakalım arkadaşlar. Bir tane daha yumurta var burada. Hemen onu da çatlatıyoruz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar içinden ne çıkacak? Merakla bekliyoruz. Şöyle bir maske takmışlar arkadaşlar. Biraz böyle Afrika havası vermişler. Şimdi hemen ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda Orman Savaşçısı Ejder arkadaşlar.
Efsanevi ejderlerden bir tanesi. Mükemmel arkadaşlar. Efsanevi ejderimiz bir tane daha oldu. Hemen yerleştiriyorum. İşte bu be, çirkin ördek yavrusunun yanına yerleştirelim bakalım arkadaşlar. Ayın ejderi çirkin ördek yavrusuydu. Şimdi burada da çok güzel bir efsanevi ejderimiz daha oldu arkadaşlar. Mükemmel ilerliyoruz gerçekten. Siz ne durumdasınız? Bana hemen yorumlarda yazın arkadaşlar. Şöyle bir orman savaşçısını bir besleyelim bakalım. Büyük halinde merak ediyoruz arkadaşlar. Nasıl bir şekilde bürünecek şimdi. Küçük hali çok küçük bunun ya. <laughs> Minicik gözüküyor gerçekten. Zıplayabiliyor mu? Oyda çok güzeldi, zıpladı. Şimdi hemen büyük haline geçmek istiyorum. Bakalım orman savaşçısı ejder çok güzel ya. <laughs> Çok güzel kamufle olmuş arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor gerçekten. Haydi bakalım diyorum arkadaşlar. Efsanevi ejderimizi de yakaladık ve bir tane daha yumurta var arkadaşlar. Kuluçka hanemde yumurtalar bitmiyor ve işte karşınızda arkadaşlar benim İlk tiran ejderim arkadaşlar. Çok güzel. Hemen ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve zırhlı ruh ejder. İşte bu böyle takla attı ya. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. İlk tiran ejderimi yakaladım. Zırhlı ruh ejder ne yapıyor ya arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel animasyonları yapmışlar gerçekten. Hemen şimdi tiranını da yerleştirmek istiyorum. Sesi de mükemmelmiş arkadaşlar. Burayı gösterdi. Çat diye yapıştırıyorum. İlk tiran ejderimizi aldık arkadaşlar. Gerçekten bu tiran etkinlikte bir tane daha tiran ejderi istiyorum arkadaşlar. İnşallah başarabiliriz. Git besle diyeceğim şimdi. Oyda zırhlı ruh ejderimizi besledim. İşte bu be arkadaşlar. Zıplayabiliyor musun sen? Uçabiliyor musun? Ne yapıyorsun? Gel burayı. Oha çok güzel. <laughs> Bir daha gel. Bir daha zıpla. Hoppa, mükemmel zıplıyor gerçekten. İlk tiran ejderimizi aldık arkadaşlar. Çok iyi oldu. İşte büyük hali de böyle arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor. Tiran saldırısı var burada arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar, bunu beslememiz gerekiyor mu? Bana yorumlarda yazın. Şey gibi olmasın yalnız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki antik ejder almıştık. Bu da Homala ve bana bir türlü faydası olmadı gerçekten. Bunun saldırısı arkadaşlar toplu sömürme benim Mao ejderime çok fazla hasar vermedi, yani saldırı hasarı yapamadık arkadaşlar. O yüzden de tekrardan ben eski sisteme geçtim. Belki tiran ejderlerden farklı bir taktik vardır. Hemen yorumlarda istiyorum. Bunu beslememiz gerekir mi yoksa gerekmez mi diye hemen bana yorumlarda yazın arkadaşlar. İşte bu be arkadaşlar. Bir tane daha kuluçkahanede yumurta var. Hemen onu da çatlatalım. Bu bizde var olan bir ejder. Dikenli ejder. Bunu satıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane çiftleştirme yapmak istiyorum hep birlikte. Yine bir efsanevi çiftleştirme olacak arkadaşlar. O sonuçlarımıza baktık mı? Kara makine ejderi istiyoruz arkadaşlar. İnşallah gelir bu sefer arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Şimdi geri sayımımızı yapalım. üç, iki, bir Gelsin kara makine ejder, efsanevi istiyoruz ya aga ve ışıklar güzeldi ama çıkmadı. Olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. on beş saattir yarı yarı reklam veriyor. Şimdilik izlemeyeceğim, çiftleştirmemizi yapmayacağız zaten. Çünkü haftanın ejderi tek oyuncu ejder bizde var. Çirkin ördek yavrusu ejderini de aldık arkadaşlar. Başka çiftleştirme yapmamıza gerek yok. Belki büyülü ejderlerden birkaç tane çiftleştirme yapabilirdik. Bunları da yavaş yavaş çıkartıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı da oldu çıkarttık. Bir tane bir şey kaldı burada. O da arkadaşlar gördüğünüz gibi süper kahraman ejder. Onun için de jöle ejder almam gerekiyor. Disko topu ejderim var burada. Onu da yapabilirdik. Papağan ejderi çıkarmıştık. Cehennem ejder içinde mavi ateş ejder gerekiyor arkadaşlar burada. O yüzden de şu an büyülü ejderlerden devam etmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden boyda burada ödüller gelmiş. Hemen ödülleri toplayalım arkadaşlar. Ve hemen altınları alalım. Güzel enerji de verdi bize. Mükemmel. Burada da parçalar geliyor arkadaşlar. Çok iyi. Meyveyi de aldık. Oga be, çok güzel. İlerliyoruz gerçekten arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar. Gelelim korkulu rüyamıza. <laughs> Tiran etkinliğinde ejder koşucusu gerçekten arkadaşlar bizi çok zorluyor. Doğrusu beni zorluyor arkadaşlar. İkinci kısımdayız. Dediğim gibi burada yedi yüz on dokuz tane parçam var arkadaşlar. yüz yedi tane de biletim var. Yakında yine tiran sandıkları açacağız. Yine parçalar bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada da güzel ejderler varmış. Yine bir efsanevi yakalayabiliriz arkadaşlar. Kral ejder mesela burada var arkadaşlar. Bir tane burada sarı taçlı ejder var. O da çok güzel bir ejder. Ve burada bir tane ceylan ejder var. Bizde var olan bir ejder arkadaşlar. Bunu çıkarmamıza gerek yok. Güzel ödüller var. Parçaları da bekliyoruz. Çok fazla bilet kasamadım bu ikinci etkinliğimde arkadaşlar. Ama ejder koşucu gerçekten zor. Şimdi hemen oyuna giriyorum. Bakın ben de sekiz bin dört yüz altmış tane çiçek topladım arkadaşlar. Yani on K'ya yaklaşıyoruz. İnşallah tamamlarız. Bir tane ellilik bilet istiyorum çünkü devamını bilmiyorum, on beş K falan çıkartamayacağız herhalde. Sonuçta iki yüzü kalmış arkadaşlar. Siz ne durumdasınız ejder koşucusunda arkadaşlar? Hemen yorumlarda bekliyorum bakalım. İnşallah siz de güzel yerlere gelmişsinizdir. Hemen oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Yenilirsem kızmayın. Basıyorum arkadaşlar. Gerçekten biraz zorluyor bizi, bakalım şimdi arkadaşlar. İlk başları kolay ama daha sonra hızlanınca ne oluyor bilmiyorum ama böyle hemen bir şeyler çıkıyor. Engeller falan çıkıyor. Yeniliyoruz arkadaşlar. Ben birkaç defa yenildim. Gerçekten zor. Bilmiyorum arkadaşlar, siz zorlanıyor musunuz? Bazı arkadaşlarımız gerçekten bana da yazmış gerçeği. O demişler abi bu ejder koşucusu ne zor. Gerçekten ama ben, bence güzel bir oyun. Ben sevdim. Yani zevkli oynaması gerçekten zevkli ama bir türlü arkadaşlar e, bazen başaramıyoruz. Çiçekleri topladım. Çiçekler önemli. Haydi bakalım ilk turu inşallah atlatırız bir şekilde. Aga be, hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi ilk tur bence Basit olacak, tamam. Çarpı bir de basitti, elli bir tane çiçek topladık arkadaşlar. Şimdi ikinci tur zor olacaktır arkadaşlar. dört dört veriyor biliyorsunuz ki tur, turları. Hemen buradan altınları da gidelim. Altınları cukkalayalım arkadaşlar. Şimdi altınları aldık mı? Şimdi birazdan engeller çıkarsa karşımıza gerçekten kötü olur. Hemen tamam, bir tane engel çıktı. İşte bunlar çok zor işte. Aa, üç tane engel çıkınca zorlanıyoruz biraz. İşte buradan güzel güzel ateşler edelim ve güzel güzel de ejder koşusunu tamamlayalım. Ölmeden tamamlamak istiyorum. Başarmak istiyorum. Fazla meyvelere ve altınlara kanmayacağım arkadaşlar. Oyunu tamamlamaya çalışacağım. Haydi bakalım, altınlar bizi cezbediyor ama oyunu bitirmek de önemli. Az kaldı. Haydi engel çıkma karşıma lütfen. Çiçeğe gitmeyeceğim arkadaşlar. Çiçek gördüm aşağıda ama kandırıyor oyun bizi. İşte bu be. yüz parçayı topladık çiçeklerden de devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım üçüncü turda da güzel bir şekilde başarabilsek onlara beş yıldız olur. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Haydi altınları gidelim şimdili. Boş altınları alacağım ama böyle zorlu altınlar varsa onları toplamayacağım arkadaşlar. Bazen kandırıyor oyun bizi ve o yüzden de yeniliyoruz arkadaşlar. O yüzden de dikkat edin, siz de oyunu bitirmeye çalışın. Bakalım arkadaşlar, çarpı üç yazıyor şimdi sol tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar, çarpı üç şekilde çiçekleri topluyoruz arkadaşlar. Ya işte bundan bahsediyorum. Çok zorlaştı şu an aga be. Ama kurtardık, güzel, hızlı bir şekilde tamamladık. Bakalım şimdi böyle bazen öyle üçlü engeller geliyor arkadaşlar ve ondan sonra yanıyoruz. Tamam, bunu da başardık. Son bir enerjim kaldı arkadaşlar. Devam edeceğim. Şu an gerçekten çok fazla zorlamadı beni ama normalde bazen zorluyor işte, bunlar çok zor arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Siz de dikkatli olun arkadaşlar. Ejder koşucusunda bakalım neler yapacağız, biz de merak ediyoruz arkadaşlar. Let's go diyelim ve devam edelim. Altınlar gelsin, engeller çıkmasın bizim karşımıza. Aa, çiçekler var, çiçekleri toplayalım. İşte bu be, işte bu be, işte bu be dedik, bir sürü çiçekler topladım arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Gitgide zorlaşıyor oyun. Bakalım arkadaşlar. Let's go. İnşallah yenilmeyiz. Yenilirsek de yapacak da bir şey olmuyor maalesef. on tane elmas verip tekrardan dirilebiliyoruz ama e, bazen de ben iki üç defa arkadaşlar yenildim ve yirmi otuz tane elmasım gitmişti ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen de öyle oluyor derken o <laughs> çok zordu. Orası çok zor atlattım. Çok şükür. E, bir şükür arkadaşlar. Yenilmeden geçtik. iki yüz kırk dört tane de çiçek topladım. Enerjim bitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi durumumuza bakalım aga ve çok az kalmış. dokuz bindeyim şu an. on K'ya ulaşacağım arkadaşlar. İnşallah yine güzel bir bilet toplayacağım. Çarpı elli bir biletimiz olacak arkadaşlar. on beş K'ya gidebilir miyim bilmiyorum arkadaşlar ama sonuna kadar gidemeyeceğimiz o kesin. Çünkü bayağı bir zorluyor bizi. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Elimizden geldikçe biletleri toplayacağız. Daha sonra da sandık açılımı yapacağım arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bir tane abone, bir tane de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.